Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Sekiro'nun 3. bölümüyle birlikteyiz. Türkçe yama kurdum. Artık çok daha anlaşılır olacağını düşünüyorum ve oyunumuza devam ediyoruz. Hatırlarsınız ki ikinci bölümde en sonda bir tane farelerle ilgili yani bu bambu şapkası takan küçük elemanlarla ilgili bir side quest almıştık. Onu yapalım. Hazır aklımdayken daha da ilerlemeden. Şurada kalenin içerisinde kırmızı maskeli bir ninja diyeceğim artık buna. Artık kılıç ustası mı demeliyim, ninja mı demeliyim bilemedim. O ben niye buraya geldim ya? Dün video yükleyecektim ama yükleyemedim. YouTube'da bir problem oldu. O yüzden bir gün aralık oluştu orada. Kusura bakmayın şimdiden. Yani benim elimde olan bir şey değil. Böyle dodge'layabiliyoruz arkadaşlar mermilere. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar bu görev yapabilmemiz için şurada bakın elemanlar var.
一心の病。いや、うん。して城の
Bunları bizim öldürmemiz gerekiyor. Ama şu ağacın arkasında da var. Gizlice çaktırmadan bunları öldürmemiz lazım. Hop. Patates Gaming. Bunları öldürmemiz sıkıntı olacak. Uzaklaşmamız lazım. Biz bu şapkalara vuramıyoruz arkadaşlar. Bu bambu... Hop, yanlışlıkla herkesin içine atladık. Başarılı. Biz buradan bir tüyelim şöyle. Sanki biz yokmuşuz gibi. Evet, bunu aldık. Buradan böyle gizlice arkadaşlar. Uzaktan görmeyeceği bir yerden tekrar bir yanına gidelim. Evet, bu şapkanın güzel yanı bu. Normal vuruşlar işlemiyor. Yetenekler işlemiyor. Hani o yüzden cidden önemli bir şapka. İleride eğer bir yerde bir eksiklik yapmazsam nasıl alındığını hatırlamıyorum o şapkanın ama ileride alacağız. Evet, 3 tanesini öldürdük. Bir tane de Bizim o yılandan kaçtıktan sonraki yerde vardı hatırlarsanız. Şu kale kapısında diye hatırlıyorum. Oraya gidelim. Aynen burası. Şu kayanın arkasındaydı hatırlarsanız. Aynen burada. Birazcık bekleyelim. Tamam.
おう、ネズミを買ったようじゃな。
Evet. Hah.
ああ。やはりお主には人斬りのさ。よし、褒美じゃ。取っておけ。
Oh yeah. Ashina saklı metin. Tamam. Şimdi şuradan bir envanterden bakabiliyor muyuz ona? Tamam kardeşim, ben o Ashina saklı metinini okumak istiyorum. Nasıl okuyacağım? Nerede bu? Tamam arkadaşlar, bu şeyi yaptık. Bakalım bu ne diyecek.
流派とただね。
Tamam, bitti. Burada bizim yeteneklerimiz ne zaman açılacak acaba? Neyse. Şimdi arkadaşlar benim envanterimde iki tane tohum var. İlerlemeden de hızlıca o tohumları bizim doktora verelim ve ilerleyelim. Evet. Yetenek elde etme yeri açılmış. Yetenekleri elde et diyelim şurada. Ashina sanatları. Az önce adamdan aldığımız şey buydu arkadaşlar. Yanılmıyorsam. Evet. Şuradan bir Ichimonji yeteneğini öğrendik. Burada bu Deflect galiba, yanlış bilmiyorsam. Deflect almak istiyorum. Ve gidip de alçalan sazan tekniğini öğrenmek istiyorum. Buradan bir hızlıca seyahat et diyelim. Önemli bölgelerden kendi base'imize bir gidelim. Evet, geldik arkadaşlar. Buradan bir Doctor hanımla bir konuşalım.
うん、どのような。
ああ、俺は気づけば
Öldüm.
ひとたび死にならば、それは九郎様、竜陰の巫女の力、改正の力、幾度でも。
改正。バカな。
はい。ですが、また変わった海星の力が何も見返りを求めぬ。
Aynen öyle. Yani bir bedeli vardır değil mi?
狼殿。
Evet, iki tane verelim şöyle.
あの、
はい、種をこれで。
Tamam.
妙、うん、貢献が、それが、ひょや。
そう。
Bir tane daha vardı. Bir daha var mı bakalım? Başka yok. Tamam, güzel.
おや。
ああ、こ仏に備えろと渡され。
うん。ならば、仏のことなら。
Tamam, heykeltıraşla bir konuşalım bizim adamla. Tamam. Monte etsin. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> bu savaş sanatlarından biz Ichimonji'yi koyacağız. Az önce öğrendiğimiz yetenek. Bunu koymazsak eğer koyamıyoruz. Yani bu yeteneği koymazsak eğer bu yeteneği kullanamıyoruz. İleride burada daha fazla yeteneklerimiz olacak. Ve cidden çok güzel yetenekler olacak. Protezlerden de yüklü şurikeni seçtik. Şöyle bir yetenekleri kontrol edelim. Evet. Bu Shinobi sanatları az önce heykeltıraşın verdiği. Bu yeteneği ben severim. Cidden güzel bir yetenektir. İleride bu yeteneği açacağım. Ben bu yeteneği kullanıyorum genellikle. Anlık hızlıca takas yapmamıza yarıyor. Devam edelim arkadaşlar. Ashina Kale kapısına gidelim. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Protezi şimdi kullanmaya gerek yok. Bakın arkadaşlar. Evet, şu sağ aşağıda işaretlediğim 3 yazan haç işaretine benzeyen semboller bizim protezimizi ne kadar kullanabileceğimizi gösteren puanlardır. Şöyle şunları hızlıca bir alalım ve hızlıca doç atalım. Tamam. Şurada bir köpek daha gelecek galiba. Şöyle. Şu köpeği aradan çıkarmak istiyorum ve hop yakalanmadan şu adamı da alalım. Ay. Şöyle bu arkadaş da gitsin. Hızlıca bir canımızı içelim. Ichimonji özelliği bu. Küt. Oha, nasıl işlemedi? Adamın içinden geçti. Hop hızlıca aradan çaktırmadan adamı öldürdük. Devam edelim. Bu ne? Burada bir gizli bir yol var. Burada bir şey vardır. Boşuna yapmamışlardır buraya. Ha, bu başka bir yol. Ne oluyor lan? Şöyle devi hızlıca alalım.
Şu deve çok yaklaşmadan kendimizi bir hızlıca yok edelim. Bir kaybolalım arkadaşlar. <clears throat> Tekrar şuradan gizlice gidelim. Hop, devi aradan aldık. Güzel atladık. Ah! Dodge'lamayı unutuyorum bazen bu oyunda. Hop. Güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir canımızı arttıralım. Ne olur ne olmaz. Ayağımız kayar, kalp krizi geçiririz, bir şey olur falan. Ölmeyelim. Şurada bir şey var mı? Ödülümüzü alalım. Ya bu oyunun atmosferine bayılıyorum cidden ya. Hani adamlar güzel yapmış ya cidden. Ha, burası orası. Tamam, evet. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Bunu nasıl yeneceğimi hiç hatırlamıyorum. Ama beni çok zorlamıştı, onu hatırlıyorum. Kendimizi yakmamamız lazım. Yakarsak tek yiyoruz.
Ve güzel, harika, harika. Güzel. Uf. Resmen karnım ağrıdı. Uf, arkadaşlar tekte yendik. Güzel. Korkusuz bir şekilde. Uy, ne oluyor lan? Benim kılıcım daha iyi. İlk videoda söylemiştim size karakterlerin tipleri bir klasmanı belli ediyor diye. Şu gördüğünüz keltoş adam çok böyle hızlı, çok seri bir şekilde çok güçlü darbeler indiriyor bize. Onu dodge'lamak çok önemli. Öldürmek çok kolay ama cidden bayağı önemli bunu dodge'lamak. Teyze ne yapıyorsun burada?
いや、ありがたや。
何を。
はい。
Niye dua ediyorsun teyze?
お前さん、先方金剛山の先 方という方がお前さん、ありがたや、ありがたや。
Duymadım. Hiç duymadım. Doğrudur. Verelim teyze. Allah razı olsun teyze.
ありが、今後、おさ、
Bu suyun altında hiç hayırlı şeyler yok gibi duruyor. Şimdi nereden gitsek? Buradan mı gitsek? Buradan mı gitsek? Suya mı atlasak? Şöyle bir yan tarafa bir gidelim ya. Karşıya gitmektense. Bir bakalım ne var buralarda. Evet, altın kesesi. Bu köprüde ne var? Gizlice dinlemek istiyorum.
お主、太郎編鎧。
Leş kokuyor, insan bir duş alır ya. Şu sıkıntılı dayıyı bir alalım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde öldü o. Ama çok seri bir şekilde de saldırıyor. Burada aşağı iniliyor mu? Burası hatırlıyor musunuz? Şurada adamı çağırmıştık. Bizim elemanı çağırmıştık. Bizim ustayı çağırmıştık. Burada bir tane bir çanlı eleman var. Bir gidelim bakalım burada durumların ne olacak. Allah! Çanın içinde birazcık sıkıntı yaşadık. Şahlan yiğidim. Usta bu ne hasar? Bu ne hasar usta? Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Tekrardan yapıyoruz. Evet. Teyze, senin dua bir işe yaramadı. Tamam, en azından canımız daha fazla.
Şöyle görmeden. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Sinsi atak, büyük kurt, ikili combo, savaş kurdu kardeşim. Hazır gelmişiz, düz devam edelim buradan. Burada ne var? Oo güzel. Parayı severiz. Evet. Güzel güzel bir checkpoint. Şu an dinlenmeye gerek yok. Yeteneklere bakalım be. Ha tamam. Bunlar ne abi? Bu can çalma mı? Neyse ileride biz şu kasırga kesişini bir alalım. Şu da çok önemli bir yetenek arkadaşlar. Bunu da ileride göstereceğim size. Şöyle kasırga kesişi de şu işe yarıyor. Bu. Çok güzel bir hasarı var.
極用この死
Bir şeyler satın almak isterim. Nesnan ne satıyormuşsun bakalım. Bakalım. Bu neymiş? Maske parçası ejder. Bak buna para biriktirebiliriz. Tamam.
者があるいずこへ。
Burası yanlış hatırlamıyorsam ana hikaye dışı mıydı bilmiyorum ya. Ha. Tamam. Ha, burada ölümsüzler vardı. Bunu öldürüyoruz ama tekrar canlanıyordu galiba bu. Aynen. Şuradan bir ilerleyelim. Bakalım bizi neler bekleyecek. Aşağı inmeli miyim? Bu kim?
あなたは、もしや、
Bir şey söyleme.
せぬのです。ならば、互いに
Hayda.
ああ、もしや、
Konuşalım abi. Evet.
やはり、あの人を私は早速死し。
Bir mektuptan bahsediyor. Şu mektuba hızlıca bir bakalım güvenli bir yerde. Neyse bize bir şey verdi arkadaşlar ama okuyamadım. Siz videoyu durdurup okursunuz oradan. Biz buradan Allah aşağı düştük. Sanki sıkıntılı bir yere gelmişiz gibiyiz. Hop. Böcekler.
Şöyle öğrendiğimiz teknikle alan hasarı vurarak değmeyin lütfen. Buradan bir devam edelim. Ne var bakalım burada? Görünürde bir şey yok ama burada bir tane bir checkpoint var. Bir dinlenelim. Bir her şeyimiz bir yenilensin. Dur, saldırı gücümüzü arttırabiliyor muyuz ya? Tamam. Tamam. Saldırı gücümüzü arttırdık. Güzel. Şöyle sudan gidelim bakalım. Umarım bir şey çıkmaz önümüze. Suları hiç sevmem çünkü. Burada birileri var. Belki iyi biriydi bunlar kardeşim. Niye hemen saldırdık? Belki balıkçılar. Öldünüz. Evet. Buradan yapıştırıcı maddemizi bulduk. <clears throat> Güzel güzel güzel. Güzel lootlar. Güzel lootlar. Devam abi. Ne var burada çok merak ediyorum. Allah, suda bir şey vardı. Suda bir şey vardı, hiç sevmem. Önce uzakçı. Evet, suda biri var arkadaşlar. Bir şey var. Hem de iki tane var. Yok, ben sevmem. Cidden hiç hoşlanmam suyun altında olan şeylerden. Bizim doğamızın aykırı kardeşim. Biz su üstünde yaşayan canlılarız. <clears throat> Dindon asansör. Allah Allah, yanlış bir şey yaptım. Tamam, sorun yok, sorun yok. Deminden şimdiye geldim. Geldik. Bunları kıramıyoruz. Ne oluyor lan? Evet benim kardeşim. Dinlenelim.
Vay anam babam, vay benim padişahım. Biz nereye geldik? Sanki birazcık erken gelmiş gibiyiz buralara. Öyle bir his var içimde. Ya bu oyunun işte kafa karıştıran şeyi bu. Sana belli bir görev vermiyor. Hani gideceksin şu adamı öldüreceksin demiyor. Açık dünya kardeşim diyor. İstediğin yere gidebilirsin diyor. Ve bu oyunların da şöyle bir avantajı mı diyeyim artık dezavantajı mı ona siz karar verin. Yanlışlıkla side quest'leri yapa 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 çok güçleniyorsunuz ve ana hikayeyi çok rahat bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Şuradan şöyle çıkalım. Burada kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Ama mesela hani Sekiro'yu da biraz oynadığım için biliyorum arkadaşlar. Bazı görevler var. Onları ana hikayeden önce yapmanız lazım. Ya da bazı görevler var. Ana hikayeden kesinlikle önce yapmamanız lazım. Mesela bu karakteri ileride bir görevi yapsaydık bu orada olmayabilirdi. Böyle bir oyun bu. Beni burada bıraktılar. Herkes nereye gitti?
小太郎、おら、
Ben ne yapacağım şimdi diyor. Bir şey söyleme.
お花も、いや、
Ve çiçeği bile bulamıyorum. Ne çiçeği acaba?
みな、おら、
Bir de konuşalım. Neden ağlıyorsun?
皆に、おい、
皆とは。
皆は、くるくる回る。
Herkes dans eden dans ederler. Kırmızı ve beyaz çiçekler.
たった一輪、真っ白いお、
なんだ。
すまぬ、何を言って、とにかく、真っ白いお 花を。
Saf beyaz çiçeği bulmam gerekiyor. Bir şey yapma. Saf beyaz çiçek kardeşim. Ağlayan Joe bizden saf beyaz çiçek istiyor. Biz de buluruz. Bulursak getiririz kardeşim. Bu kim? Düşmanmış. Dede ne yapıyorsun dede? Öyle tek başına dua etme. Adam yukarıda yalnız bırakmışsınız. Şöyle bir aşağı inelim. Bunu sanki öldürmememiz lazım. Öyle geldi içimden. Ama öldürelim. Oo, güzel. Ne oldu şimdi? Ha, gittim ben onu. Tamam. Evet arkadaşlar, biz anlık olarak çok erkenden geldik buraya. Bizim buraya başka yeteneklere sahipken gelmemiz gerekiyordu. Hızlıca biz kendi yolumuza geri dönelim arkadaşlar. Bu bölüm birazcık boş bir bölüm oldu gibime geliyor. Kusura bakmayın. Ama yapacak bir şey yok.
こちらを、
Buraya.
菩薩様をご覧あれ。
Münevver olanın resmine bir bak. Ha bu mu?
この千宝寺は今や御仏の皆そうであるとなればお帰りになられた。
Geldiğin yöne doğru gitsen iyi edersin.
それこの千宝寺に入る理由ただどうか。
Ama lütfen dikkatli ol. Tamam. Şu an değil kardeşim. Biz sonra geleceğiz. Buranın adı neymiş acaba? Dinlenelim be. <clears throat> Burası Kongo Dağı. Senpou Tapınağı. Tamam. Biz anlık burada olmayacağız. Zindanda da olacağımızı zannetmiyorum. Biz şu an sanki Ashina Kalesi'nden devam etmemiz gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Hani şöyle kaleye gidelim. Teyze senin dualar yanlış yönlere gidiyor. Sen daha erkensin. Sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar. Birazcık boş bir bölüm olsa da 3. bölümün sonuna geldik. Size söz veriyorum son 4. bölüm daha keyifli olacağını düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Desteklemeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz ya da abi Sekiro değil de başka bir video çek diye tavsiye ettiğiniz oyunlar varsa yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.